Herkese selamlar. Bu derste Arapçadaki zamirleri anlatacağım ve zamirlerin cümle içerisinde nasıl kullanıldıklarından bahsedeceğim. Arapçada zamirler temel olarak ikiye ayrılıyorlar. Munfasıl zamirler ve muttasıl zamirler. Munfasıl zamir herhangi bir kelimeye bitişmeyen, tek başına yazılan zamirlerdir. Muttasıl zamirler ise bir isme veya bir fiile bitişen zamirlerdir. Burada kırmızı ile munfasıl zamirleri gösterdim. Yani zamirlerin yalın hali. Bu zamirlerin yalın hali cümle içerisinde özne olarak kullanılırlar. Ben zamirinin Arapça karşılığı ene. Bakın nun harfinin sonunda bir elif görünüyor ama bu uzatmak için değil. Bu kelimeyi ena diye okumuyoruz, ene diye okuyoruz. Fakat ben bu zamiri bir cümle içerisinde beni, bana, benim, benden, bende gibi ifadeler içerisinde kullanacaksam ben zamirinin muttasıl şekli olan y'yi kullanıyorum. Sen zamiri, bu zamirin erkek için kullanılan yalın hali ente, kadın için kullanılan yalın hali ise entidir. Fakat bu zamir herhangi bir kelimenin sonuna eklendiğinde ente k şeklini, enti ise ki şeklini alır. O zamirine gelelim. O zamirinin yalın halinin Arapçadaki karşılığı erkekler için huve, kadınlar için hiyedir. Bu zamirin bir kelimeye eklenmiş hali ise, yani muttasıl şekli ise erkekler için hu, kadınlar için ise ha şeklinde gelir. Biz zamirinin yalın hali Arapçada nahnudur. Bu zamirin kelimeye eklenmiş hali yani muttasıl hali ise na şeklindedir. Siz zamirinin yalın hali erkekler için entum, kadınlar için entunnedir. Erkekler için kullanılan siz anlamındaki entum zamirinin kelime sonuna eklenmiş hali kum şeklindedir. Kadın için kullanılan siz zamiri yani entunnenin kelime sonuna eklenmiş hali ise kunne şeklindedir. Onlar zamirine gelelim. Onlar zamirinin yalın hali erkekler için hum, kadınlar için hunnedir. Ve bu zamirlerin muttasıl şekli yalın halleriyle aynıdır. Bir de Arapçaya özgü olan ikil zamiri vardır. İki tane ikil zamiri var. Biri ikiniz anlamındaki entuma'dır. Diğeri de ikisi, o ikisi anlamında huma zamiridir. Ve bu ikili zamirler hem erkek hem de kadın için ortak kullanılırlar.
İkiniz anlamındaki zamirin Arapça karşılığı entuma, kelime sonuna eklenmiş yani muttasıl şekli ise kuma'dır. İkisi anlamına gelen zamirin yalın hali huma şeklindedir. Bu zamir kelime sonuna eklendiğinde yine huma şeklini alır. Hangi durumlarda bu zamirlerin munfasıl şeklini, hangi durumlarda zamirlerin muttasıl şeklini kullanacağız? Onunla ilgili örnekler vereceğim. Evet, şimdi birkaç örnek görelim. Daha sonra cümlelere geçeriz. Zamirlerin yalın halleri ve isme bitişen hallerinden bahsedeceğim. Fiile bitişik olarak gelen zamirlerden daha sonra bahsedeceğim. Babam ifadesini kullanalım. Babam, benim babam. Bu ifadeyi nasıl kullanacağız? Ben zamiriyle birlikte kullanacağız. Fakat ben zamirinin yalın halini kullanmayacağım. Benim, yani ben zamiri bir ek almış. Aidiyet bildiriyor. Dolayısıyla ene şeklini değil, şu y şeklini kullanacağım. Muttasıl şeklini kullanacağım. Baba kelimesinin Arapça karşılığı valid veya eb. Ben burada valid kelimesini tercih ettim. Önce baba ifadesini kullandım. Baba dedim. Daha sonra buraya bir zamir getireceğim. Kelimenin sonuna y harfini getirdim. Fakat bu y harfi met harfi şeklinde kullanılacak. Yani kendisi okunmayacak. Kendisinden önceki harfi i sesiyle uzatarak okutacak. Validi şeklini alacak. Babam. Bakınız, bu ifadeyi valid ene şeklinde kullanamam. Bu saçma sapan bir şey olur. Oğlu ifadesini kullanalım. Oğlu. Kimin oğlu? Onun oğlu. O zamirini kullanmam gerekecek. O zamirine bakalım. Bakınız, o zamirinin yalın hali erkekler için hüve, kadınlar için hiye. Fakat zamirin bu şekilde yalın halini kullanamam. Onun muttasıl şeklini, yani isme bitişmiş şeklini, yani muttasıl şeklini kullanacağım. İbnu hu. İbnuhu. Onun oğlu. Yani bu ifadeyi ben İbnu huve şeklinde kullanamam. Huve'nin isme bitişmiş şekli olan hu'yu kullanmam gerekecek. Eşleriniz ifadesinin Arapça karşılığını görelim. Kimin eşleri? Sizin eşleriniz. Yani burada siz zamirini kullanacağım. Siz zamirine bakalım. Siz zamirinin erkekler için yalın hali entum, kadınlar için yalın hali entunne.
Fakat bu zamirlerin muttasıl şekli, yani kelimeye eklenmiş şekli erkekler için kum, kadınlar için kunne. Biz önce erkekler için ifadeyi kullanalım. Yani burada kum zamirini kullanacağım. Ezvacukum. Eşleriniz. Sizin eşleriniz. Eğer siz ile kastettiğim kadınlar olsaydı kum yerine kunne zamirini kullanacaktım. Onu da yapalım. Ezvacu kunne. Sizin eşleriniz. Yani bu ifadeyi ben ezvacu entum veya veya ezvacu entunne şeklinde kullanamam. Anlamış olmanız gerekir. Yani ben cümlede bir zamiri yalın haliyle kullanacaksam zamirin munfasıl şeklini, yani şu sütundaki zamirleri, fakat zamirin ek almış halini kullanacaksam, yani beni, seni, benim, senin, onun, bizde gibi ek almış hallerini kullanacaksam zamirlerin mavi sütunda gördüğünüz gibi muttasıl şekillerini kullanacağım. Kitabın ifadesini kullanalım. Senin kitabın. Sen zamirini kullanmam gerekiyor. Bakalım. Sen zamiri erkekler için ente, kadınlar için enti. Fakat bu zamir yalın haliyle kullanılmamış. Bir aidiyet bildiriyor. Senin diyor. Bir ek almış. Bakın şurada senin in ekini almış. O zaman ben bu zamirin zamirin muttasıl şeklini, yani kelime sonuna eklenmiş şekli olan erkekler için k'yi veya kadınlar için ki'yi kullanacağım. Kitabı, evet, k dersem bir erkeğe hitap etmiş olurum. Senin kitabın. K değil de bunu ki yaparsam bir kadına hitap etmiş olurum. Senin kitabın anlamını verir. Okulumuz ifadesine bakalım. Bizim okulumuz. Biz zamirini kullanacağız burada. Bakınız biz zamirinin yalın hali nahnu, fakat kelime sonuna eklenmiş şekli na'dır. Medrese tu. Bakın şu kapalı T ile biten kelimelerin sonuna bir şey ekleyeceğim zaman bu kapalı T'yi önce açıyorum. Açık T yapıyorum. Şimdi de biz zamirini ekleyelim. Biz zamirinin isme bitişmiş şekli na idi. Medrese tu na. Bizim okulumuz. Örnek cümlelere geçmeden önce bir de fiile bitişmiş olan zamirleri görelim. Bu konu önemli. Önce mazi fiile bitişen zamirler, daha sonra da muzari fiile bitişen zamirleri göreceğiz. Fakat konuyu mazi ve muzari fiil çekimini bildiğinizi farz ederek anlatacağım. Eğer mazi ya da muzari fiil çekimini bilmiyorsanız kanalımda Mazi fiil çekimini anlatan videom var. Bir de muzari fiil çekimini anlatan videom var. Şimdi ben o videoları izlediğinizi, mazi ve muzari fiil çekimini bildiğinizi, öğrendiğinizi farz ederek anlatıyorum. Şu anda ekranda mazi fiil çekim tablosunu görüyorsunuz. Bakın bu mazi fiil çekim tablosunda fiillerin sonunda kırmızı ile yazılmış olan harfler var. Bunların hepsi mazi fiil çekim ekleridirler. İşte bu çekim ekleri, dikkat ediniz. Bakın şuradaki cezimli T hariç. bir. Şu zehebu'daki şu elif hariç. iki. Şu zehebeta'daki şu T hariç. üç. Diğer bütün kırmızı renkle yazılmış olan harfler mazi fiile bitişmiş olan zamirlerdir. Ve bu çekim ekleri, yani mazi fiile bitişmiş olan bu zamirler fiilin öznesidirler. Yani fail durumundadırlar. Özneyi gösterirler. Bunu unutmayınız. İmam Hatip Lisesi'nde okuyanlar on birinci sınıf Arapça müfredatında bu konu var. Sınavlarda da karşınıza çıkabilir. Bakın şu şuradaki elif o ikisi anlamını veriyor. Şuradaki elif de öyle. Şuradaki vav erkek çoğul onları gösteriyor. Şuradaki nun kadın çoğul onları gösteriyor. Şuradaki t sen anlamına veriyor. Erkek için sen. Şuradaki t ise kadın için sen anlamını veriyor. Şuradaki tumalar siz ikiniz anlamını veriyor. Şuradaki tum erkek için siz. Şuradaki tunne kadın için siz. Şuradaki tu ben. Şuradaki na ikimiz. Şuradaki na da biz anlamını veriyor. Fiillere iki tür zamir bitişebilir. Bir tanesi fiilin çekim eki olan bu zamirlerdir. Bir de nesne zamirler gelir. Nesne zamirler nasıl gelirler, ne anlam verirler? Onları da örnek cümleler üzerinden anlatacağım. Şimdi gelelim muzari fiile. Şu anda da ekranda muzari fiil tablosunu görüyorsunuz. Muzari fiilin sonuna dört farklı çekim eki geldiğini biliyor olmanız gerekir. Şurada gördüğünüz elif nunlar o muzari fiilde anlatılan eylemin iki kişi tarafından yapıldığını anlatırlar. Şurada gördüğünüz vav nun ve şurada gördüğünüz vav nun erkek çoğulu gösterirken şurada gördüğünüz nun ve şurada gördüğünüz nun kadın çoğulu gösterir. Şurada da bir y nun eki var. Şimdi bu çekim eklerindeki, fakat dikkat edin bakın şurada çekim eki yok. Şurada yok. Şurada yok ve şurada yok.
Mavi ile yazılan çekim eklerinden bahsediyorum. Dikkat! Mavi ile yazdıklarım. İşte bu mavi ile yazdığım çekim eklerinden şu sütundaki elif nunlara dikkat edin. Bu elif nun ekinden elif harfi muzari fiile bitişmiş olan zamirdir. Şu sarı sütundakiler o ikisini gösterirken şu mavi sütundakiler siz ikinizi göstermektedir. Şurada gördüğünüz vavnun ve şurada gördüğünüz vavnun eklerindeki vav harfleri de muzari fiile bitişmiş olan zamirdir. Şuradaki erkek çoğul onları gösterirken onlar zamirini ifade ederken şuradaki erkek çoğul siz zamirini ifade etmektedir. Şurada gördüğünüz nun harfi ve şurada gördüğünüz nun harfi bunla, bu da bir zamirdir. Kadın çoğulu göstermektedir. Şuradaki üçüncü şahıs kadın onları gösterirken şuradaki de ikinci şahıs kadın siz ifade etmektedir. Şu ekte gördüğünüz y'nun ekindeki y harfi de bir zamirdir. Kadın muhatabı göstermektedir. Tıpkı mazi fiilde olduğu gibi muzari fiil tablosunda anlattığım bu zamirler de fiilin öznesidirler, faildirler. Bakın renklendirme sizi yanıltmasın. Şurada iki harfle renklendirmişim. Şu elif nun eklerindeki zamir eliftir, nunlar değil. Şurada vav nun ekindeki zamir vav'dır, nun değil. Şu y nun ekindeki zamir y'dir, nun harfi değil. Şu kadın çoğullardaki ise nun harfleri birer zamirdir. Peki diğerlerinde zamir yok mu hocam derseniz, evet diğerlerinde zamir var ama görünür zamir değil, gizli zamir var. Açık zamir yok, gizli zamir. Yani yezhebudaki zamir nedir derseniz gizli hüve zamiridir. Şuradaki zamir nedir derseniz gizli hiye zamiridir. Evet, şimdi örnek cümlelere geçelim. Zamirler konusunu biraz daha pekiştirelim. Evet, şimdi örnek cümlelere geçtik. Çantalarını yüklenip yola koyuldular cümlesini kullanacağız. Bakın burada çantalarını ifadesi var. Çantaları, onlar değil, onların. Dolayısıyla ben burada onlar zamirini bulduk şurada. Erkek için hum, kadın için hunne. Bunları kullanmayacağım. Onların bitişik şeklini kullanacağım. Hocam zaten bitişik şekilleri aynı değil mi? Evet aynı ama hakaibe hum. Onların çantaları. Oraya ulaşmamız ne kadar sürer anlamında bir cümle kullanacağız. Burada ulaşmamız ifadesi var. Vusul kelimesi ulaşmak anlamında bir mastar. Ulaşmak kelimesine yani vusul kelimesine na'yı ekledik ve bu şekilde bir tamlama oluştu ve bu tamlama ulaşmamız anlamını verdi. Onu ödünç alabilir miyim?
Bakın burada da bir zamir var. Ödünç almak ifadesi var. Ödünç almak bu bir mastar. Şurada maviyle gördüğünüz istiare kelimesi. Bu bir mastar. Ödünç almak. Bunun sonuna onu anlamını veren zamir ekleyeceğim. Kastedilen onu ile kastedilen müennes olduğu için ha zamirini ekleyeceğim. Hiye zamirini değil. Bakın o zamirine gelelim. Yalın hali erkekte hüve, kadında hiye idi. Fakat biz o demiyoruz. Onu diyoruz. Yalın halini kullanmıyoruz. Dolayısıyla bu zamirlerin muttasıl halini, bitişik halini kullanacağım. Kastedilen şey müennes olduğu için erkek şekli olan hu'yu değil ha'yı kullanacağım. İstiare kelimesine, ödünç almak anlamındaki istiare kelimesine ha zamirini ekledim. Bir tamlama oluşturdum ve bu tamlama onu ödünç almak anlamını verdi. Ayakkabım, benim ayakkabım. Ayakkabı anlamını veren şurada gördüğünüz hiza kelimesi. Benim anlamını vermesi için ona ben zamirinin bitişik halini yani y şeklini ayakkabı kelimesine ekledik. Hizai şeklinde bir tamlama oluştu. Ayakkabım anlamını verdi. Seni görmeye geldim anlamında bir ifade var. Eteytu geldim, li için anlamını katıyor burada. Görmek anlamını veren kelime ru'yet kelimesi. Şu li hariç, bu li için anlamını kattı. Ru'yet görmek demek. Bu bir mastar. Görmek. Kimi görmek? Seni görmek. Seni görmek. Arapçada bu bir isim tamlaması. Görmek kelimesinin sonuna seni anlamını verebilmesi için sen zamirinin muttasıl şekli olan k'yi ekledik. Ru'yeti ke, seni görmek. Li'yi ekleyelim, için. Eteytu geldim anlamında bir fiil. Bakın burada bir k zamiri ru'yet kelimesinin sonuna eklenmiş. Ama burada bir zamir daha var. O da şu eteytu fiiline bakın. Bu bir mazi fiil. Eteytu fiilinin sonundaki şu tu, ben anlamını veren şu tu çekim ekidir ve mazi fiile eklenmiş olan fail zamirdir. Şu ifadeye bakalım. O dönmelerinden korkuyor. Burada iki tane zamir var. Kim korkuyor? O korkuyor. Bakın o zamirin yalın hali. Onu, ona, ondan değil. O. Dolayısıyla burada o zamirini yalın haliyle kullanacağım. Erkek için hüveydi. Bakın hüve dedik. O. Haifun korkmakta. Neyden korkmakta? Min. Avdetihim. Dönmelerinden korkuyor. Bakın şu dönmeleri ifadesini bir görün. Dönmeleri. Dönmek bir mastar. Kimin dönmesi? Onların dönmeleri. Dolayısıyla onların ifadesini kullanacağım. Onlar zamirinin bitişik halini kullanacağım.
Yalnız hocam burada him var. Sen bize demiştin ki onlar zamirinin bakın erkek hum, bitişik hali de hum şeklinde gelir. Neden burada him şeklinde geldi? Bu hum ve hunne zamirleri bitiştikleri kelimenin son harfi kesre ile esre ile bitiyorsa hum değil him, hunne değil hinne şeklini alırlar. Dolayısıyla burada da avdet kelimesinin son harfi bakın şu t'nin kesre ile bittiği için zamir de ona eklenen zamir de hum değil him şeklini almış. Avdeti him. Avdet dönmek, him onlar, dönmeleri, onların dönmeleri anlamında. Onu burada beklemeliyiz anlamındaki şu cümleye bakalım. Onu beklemeliyiz. Onu beklemek ifadesi. Beklemek bir mastar. Onu beklemek. Dolayısıyla beklemek kelimesinin sonuna onu ifade eden zamiri kullanacağız. Kastedilen kişi bir kadın. Dolayısıyla o anlamını veren hiye zamiri değil. Bu hiye zamirinin isme bitişmiş hali olan ha'yı kullanacağız. Muttasıl şeklini. Arapçasına bakalım. Şurada gördüğünüz intizar beklemek anlamını veriyor. Onu beklemek diyeceğiz. Dolayısıyla sonuna ha zamirini ekledik. Çünkü kastedilen bir kadındı. İntizaru ha, onu beklemek. Bir tamlama oluştu burada. Bir isim tamlaması. Zamirle oluşturulmuş bir isim tamlaması. Onu beklemek. Şu ifade siz kahramanımızsınız. Bakın burada iki tane zamir var. Siz ve biz zamirleri var. Siz kahramanımızsınız. Kim? Siz. Bir zamir. Fakat bu zamiri nasıl kullandık? Yalın haliyle. Herhangi bir ek almamış. Dolayısıyla bunu Arapçaya çevirirken de siz zamirinin yalın halini kullanacağız. Entum şeklini kullanacağız. Bakın tabloya siz anlamını veren erkek için kullanılan entum, kadın için entunne. Bu zamirlerin kelimeye bitişik şekli, muttasıl şekli erkek için kum, kadın için kunneydi. Bunları kullanamayız. Çünkü siz diyoruz, yalın halinde kullanıyoruz. O yüzden entumu kullandık. Kahraman, aptal kelimesi burada kahramanlar anlamında. Kimin kahramanı? Bizim kahramanımız. Bizim anlamını veren zamiri kullanacağız burada. Nahnu'yu kullanamayız. Nahnu'nun bitişik hali olan na'yı kullandık. Aptaluna. Bizim kahramanımız. Bakın şuraya dikkat edin. Ra'aynahum. Burada iki tane zamir var. Bir şu ra'ayna'daki na, bir de ona bitişik olan hum zamiri. Harfin kendisinden öncekine bir bitişikliğinin olmaması sizi aldatmasın. Bu bitişik bir kelimedir.
Bakın bu ra'eyna fiili mazi bir fiil. Bu fiildeki na mazi fiil çekim eki. Biz öznesini gösteren na bu fiilin çekim eki. Sonra bu fiile bir zamir daha eklenmiş. Hum zamiri eklenmiş. İki tane zamir ard arda gelmiş. Biri fiilin öznesini, yani şuradaki na fiilin öznesini gösterirken ondan sonra gelen şu zamir fiilin nesnesini gösteriyor. Yani biz onları gördük. İyi misiniz? Siz iyi misiniz anlamında kullanacağız. Siz yalın halinde entum veya kadın için kullanalım bu sefer bunu. Entum değil de kadın için olsun. Entunne diyelim. Hel, mı, mi anlamında soru edatı entunne siz, bi hayır iyi misiniz? Siz iyi misiniz? Ben bu çocuğun babasıyım. Bakın ben yalın halinde, dolayısıyla eneyi kullandık burada. Siz arkadaş mısınız? Bakın burada siz kelimesini yalın halde kullandık. Dolayısıyla Arapça karşılığı olan siz ikiniz anlamına veren iki kişiden bahsediyoruz burada. İkil zamir olan entumayı kullandık. Kur'an-ı Kerim'den hatırlayalım. Mesela bir fiil yazalım buraya Kur'an-ı Kerim'den. Kevser suresinden a'ta fiili var bakın. A'ta fiili. Ata. Verdi anlamında. Biz verdik diyelim. Buraya biz anlamını katan çekim eki na'yı ekleyeceğiz. Atayna. Biz verdik. Kime verdik? Sana verdik. K'yi ekleyelim buraya sana ifadesini. Ataynake. Sana verdik. Biz sana verdik. Bakın burada fiile bitişmiş olan iki tane zamir var. Birincisi na zamiri ki bu mazi fiilin çekim eki. Biz zamiri fiilin öznesini gösterirken ikinci eklenmiş zamir ke ise sen zamirinin muttasıl hali. Ataynake sana verdik. Yalnız şu kafanızı karıştırmasın. Hocam bu bitişik mi? Bu bitişik. Şu harfin kendisinden öncekine bitişmeden yazılması sizi şaşırtmasın.